Şu iki.
İstanbul bugün ağladı, gözler damarda durmadı, kanlarım aktı. Bugün de kalbim duracak sanki, biliyor bu gözler şafağa mı baktı? Geçer bu günler, aldırma geçer, zor günlerim elbet bitecek. Gün gelecek bakacak yüzüme, halimi derdimi nereden bilecek? Sigaramı sardım boş bir sokakta, beynime vurdum dertlerimi. Sesim kesildi haykıramam ben, kim tutacak lan ellerimi?
Şu dört.
Yatak ve yorgan bedenimi sardı, uykum bu gece mezarda kaldı. Kefenledim ben dertlerimi, yerden yere vurdum günlerimi. Yağmur yağdı dün gecelerde, ismini yazdım bu kalbime. Yolların üstü taş çakıl oldu, dokunamadım ben sevgilime. Beş para etmedi bak bu yerde, kim yol verecek impalama? Kilit vuruldu dünyalarıma, kim saracak beni kollarına? İçiyorum ben bu gece, ver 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 doldur kanka. Yazıyorum ben bu gece, ay, ay sarhoş dolaşıyorum.
Oo, ben hangi birine sıkacağım ya? Beş. Lan sıkmadım ya. Tuna bir şey mi demiştin canım? Altı. Neyse on iki saat gelmeyin. sekiz hocam. Dokuz hocam. On hocam. Tunacığım bir şey mi demiştin canım? Bak az önce sesin gelmiyordu da. Bir iniltili acayip acayip bir ses çıkıyordu oradan. İhi, ihi diye. Ben anlayamadım. Ayıkamadım. on bir kanki. Yeter mi vuruşlar?